Vatandaşların evde kal çağrılarına dikkat ettiğini ve bunlara riayet ettiğini söyleyebiliriz. Tekirdağ'da da sahil şeritleri boş kaldı.
Bugün günlerden pazar, hava yağmurlu olmasına rağmen normalde bölgemiz şu an dolup taşmalıydı. Yalnız gerek yerel halkımızdan gerek devletimizin aldığı tedbirler kapsamında gördüğünüz gibi sahilimiz bomboş. Marmara Ereğlisi evde kal çağrılarına uymuştur. Şu an bizim gibi işi dışında, işi olmadığı sürece %90-95 oranında evde kalma çağrılarına uyan bir ilçeyiz ve tedbirlerimizi tam alıyoruz.